Açıkçası bu kadarını beklemiyordum. Tebrik ederim.
Bak şimdi kırdın beni.
Lütfen böyle söyleme. Ben gözümde çok büyütmüşüm Hızır'ı.
O çok yakından bakınca öyle gözüküyor. Normaldir. Sen şimdi anlat. Bu Ömür Façalı'ya niye kafayı taktın? Bence değmez yani. Yanlış anlama. Getirdiğim paraya yok diyecek değilim. İki abisi de jestim olsun sana. Merak ettiğim bu Ömür seni niye sinirlendirdi bu kadar?
Sen kadınları hiç tanımıyorsun. Ben abilerin ölmesini istemem ki.
Ömür'ün ölmesini niye istiyorsun o zaman?
Ömür ölünce zaten iki abisi bitiyor. Sonra İlyas bitiyor. Sonra evdeki bütün kadınlar bitiyor. Sen iki kişi dedin. Ben 5 kişi saydım.
Bir gün düşmanım olma. Olur mu Sevda?
Çok tatlısın.
Tatlı demişken bu işi kabul etmem karşılığında akşam yemeği sözünde duracaksın.
Tamam, yiyelim.
Hadi odaya çıkalım.
Odada mı yiyeceğiz?
Bir süre dikkat etmemiz gerekmez mi? Senin açından en azından.
Peki, haklısın.
Arabanın anahtarını Tuncay'a ver istersen. Bagajındaki emaneti alsın.
Ben bekleyeyim mi geleyim mi Faruk?
Bekle bekle. Sen arabalar hazır şekilde burada bekle Mikail. Abi, kart bende. Asansöre biniyorum.
Faruk, şuradaki iki adam.
Bende.
Şerefine.
Şerefe.
Şerefsizlere bak.
Beni öldürmeye bununla pazarlık yapıyorsun ha Sevda. Bir de çocuğumun anası olacaksın.
Hızır yok öyle bir şey.
Bence de. Al bunu bize götür.
Hızır.
Bununla beraber seni burada öldürmemi istemiyorsan çık dışarı.
En güvendiğin insan satıyorken seni, beni niye öldüresin ki Hızır?
Bir daha beni kimse satmasın diye.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.